Merhabalar sevgili kova burçları. Şimdi yirmi yedi sıfır dört tarihinden yirmi yedi sıfır beş tarihine kadar olan Mayıs ayı Kova burcu ilk önce astrolojik yorumu, daha sonra da tarotta destekleyen yorumlarına bakacağız. Şimdi beş Mayıs'ta güneş tutulması aile ve yuva evinizde gerçekleşiyor. İsteklerinizi, enerjinizi donatmayı biliyor ve uyumlu bir kombinasyon yaratabiliyorsunuz. Düşüncelerinizde ısrarcı bir tavır takınarak sosyal yaşantınızda farklı konular elde edecek, dayatmacı bir tavır sergileyeceksiniz. Bu dönem çevrenizdeki beklenmedik avantajlar elde edebilirsiniz. Aile büyüklerinizden destek göreceksiniz. Şimdiye kadar açığa vurmadığınız düşüncelerinizi birlikte iş yaptığınız kişilerle uzlaşma pahasına, uz-, uzlaşamama pahasına da olsa ifade etmeyi başarabileceksiniz. beş Mayıs'ta ay tutulması gerçekleşiyor. Bu dönemde dostlarınızın fikirleri önemli olacak ve onlarla aynı, e, doğrultuda hareket edeceksiniz. Arkadaşlarınıza daha çok vakit ayırarak onlarla ortak zevklerinizi paylaşacaksınız. Sosyal yaşamınızla birlikte olduğunuz kişilerle aranızda aşk ve duygusallık gelişebilir. Yani arkadaş olduğunuz kişilerle artık farklı bir gözle bakmaya başlayabilirsiniz. Veya ortamdaki, e, karşı cinse karşı biraz daha romantik, e, tavırlar takılabilirsiniz. Sağlık konusunda gergin olacağınız bir ay. Bilinçaltınız çok yoğun. beş Mayıs'ta ay tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. on dört Mayıs'a kadar Merkür retro yapıyor. on yedi Mayıs'ta Jüpiter Boğa Burcu'na geçiyor ve yirmi bir Mayıs, e, yirmi bir Mayıs Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Sağlığınızı düşünerek diyete başlayabilirsiniz. Sağlığınız açısından zararlı olan konuların farkındasınız. Diş ve kemik yapınıza dikkat edin. Neden? Çünkü retrodayız e, ve e, sağlık dönüşümümüz biraz daha böyle dikkatli, e, yani dikkatlice değerlendirilmesi gereken bir, e, aydan geçiyoruz. on dört Mayıs'a kadar Merkür'ün retrosu, e, bitene kadar daha çok böyle kendimizle, kendi kişisel sağlığımızla biraz daha özen göstermeliyiz arkadaşlar. Şimdi gelelim tarotumuzun genel yorumuna. Şimdi nasıl bakacağız? Önce genel yorumumuza bakacağız. Daha sonra ilişki içerisinde, ilişki içerisinde olup da küs olanlara bakacağız. Daha sonra <laughs> e, ilişkisi, yani hiç ilişkisi olmayanlara bakacağız. Yani aslında uzun bir bakım olacak, aylık bakım olduğu için e, haftalara bölmüyorum. E, direktmen olan çıksın İnşallah diyerekten niyetimi alıyorum. Arkadaşlar kartlarınızı karmıştım vakit kaybı olmasın diye. Ama lütfen e, kartlarımı dağıtırken niyet ve isteklerinizi videoyu durdurarak lütfen sorunuzu sorun ve cevabını arayın. Bu bir biliyorsunuz e, genel bir bakım. E, o yüzden kolektif bir bakım olduğu için herkes sorusunu soracak, yanıtını arayacak içinde. E, o yüzden e, soru sormadan sadece düzlemesine dinlerseniz herkesin ortak enerjisinde kabullenmiş olursunuz. O yüzden sorunuzu sorun ve e, kendi enerjinize ait cevabı alın ve geri kalanları da evrene geri gönderin diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Ee, inşallah kova burçlarının Mayıs ayı e, güzel geçer. İnşallah olumlu kartlarımız gelir ve e, olumlu enerjiler alırız bu kartlardan. Bir bakalım şöyle bir genel yorumda nelerden bahsedecek bize. Hangi enerjiler içerisinde olacağız? Kova burçları bu ayın içerisinde, Mayıs ayının içerisinde hangi enerjilerle dolu olacak? Şöyle bir gözden geçirelim bakalım. Evet, dediklerimi unutmayın. Sorularınızı sorun ve niyetsiz hiçbir video izlemeyin. Evet. Şöyle kartlarımızı bir açalım önce. Hmm. Tam da aslında sizin kartınız geldi. Bir bakalım bakalım şöyle bir. Şimdi bu ay normalde de hani böyle e, insanlarla bir arada olayım, işte onlara kendimi daha rahat ifade edeyim, artık ben bunu istiyorum diyebileyim, dostluklarım, arkadaşlarım tekrardan pekişsin. Çünkü belli bir zaman süre e, kovalar herkesten kaçtı, e, herkesten uzaklaştı. Şöyle bir kendini dinlenme evresine doğru çekti, güvenli alana çekti ve bekledi. Beklemesi iyi oldu. Parasal yönden, iş yönünden çok güzel değişiklikler olacak. Ee, ve bu değişiklik aslında size E, huzur getirecek. Maddi yönden beklentileriniz varsa baharın böyle hafif hafif esintileriyle beraber e, o güzel bahar yağmurlarının arkasından gelen gök kuşaklarıyla beraber enerjinizde tamamen para enerjisini de çekiyor olacaksınız arkadaşlar. E, ve şöyle bir kartımız geldi. Şeytan kartı. Bu zaten e, sizlerin kartını da temsil ediyor hava gruplarının. Şimdi burada şöyle bir durum var. Egomuza dikkat. Hani e, ayrılanlar olabilir. Şu anda ilişki içerisinde olup da küs olanlar olabilir. Evet, o huzuru arayabilirsiniz. Katılıyorum size. Fakat o huzuru arayacağım derken sanki biraz böyle şeytanlık yoluna da gidebilirsiniz. Ama buna hiç gerek kalmayacak. Çünkü karşı taraf size zaten ışık yakacak. Sadece biraz daha beklemeniz yeterli. Hani e, çapkınlık düşünebilirsiniz. İşte nasıl olsa olmayacak, gelmeyecek gibi düşünüp de yeni yelkenlere su açabilirsiniz. Özellikle ilişkisine güvenenler varsa e, böyle bir hataya girmesinler derim. Daha sonrasında pişmanlık yaşayabilirsiniz. Eşinizle, işinizle alakalı, iş yerinizle alakalı, arkadaşlıklarınızla alakalı, toplumla alakalı bir kere net kararlar alma zamanlarınız geliyor. Ve böyle bir kulağınıza yalanlar fısıldayan insanlar olacak. Çekemeyen bir, sizin ilişkinizi çekemeyen, patronunuzla olan ilişkinizi çekemeyen, iş arkadaşınızla olan ilişkisini, ilişkinizi çekemeyen bir takım insanlar e, sizinle karşı tarafın arasını bozmak için böyle bir takım kulağına yalanlar fısıldayabilir. İşte burada dikkat etmeniz gereken bir durum söz konusu olacak. Evet, bazı durumlarda ikilemde kalabilirsiniz ama şans ve güzellik ve zamanında yaptığınız iyi şeyler aslında karmada çalışıyor bu dönem. Hani e, o yüzden Şiron, Şiron'un harekette devrede olduğu bir dönem olunca hani bir taraftan e, eğer karmanız varsa e, yarayı açarken bir taraftan da e, karma temizliğini yapmış aslında e, hiç bedel ödeyecek iyi tohumlar ekmiş kişiler varsa hayatınızda, yani bu durumlar varsa, iyi tohumlar ektiyseniz çok güzel enerjiler de size, gel- size gelecek. Fakat yatırımla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Bir ikilem, ikileme düşme durumunuz da var arkadaşlar. Hayatınızda büyük bir değişim, aşk gününden huzur artık sizi buluyor. Fakat aşkta da kulağınıza kötü sözler fısıldayanlar varsa buna da dikkat ediyoruz.
Ama genel itibariyle baktığımız zaman maddi ve manevi yönden iyiye doğru bir gidişat söz konusu. Özellikle para konusunda, para döngüsü konusunda hani biraz daha böyle bir rahatlama, bir esneme söz konusu. İlişkiler bakımından da arada bir kişi olabilir. Aldatılıyor muyum diyenler varsa aslında burada buna net bir cevap verebilirim. Evet, aldatıyor olabilirsin. Partnerinin kapısını çelen birileri olabilir. Eğer soru buysa, sorun buysa cevabı bu. Partnerinin kulağını e, kulağına fısıldayan birileri var ve e, çünkü bakın şöyle bir e, kraliçemiz var bizim, tılsım kraliçemiz. Şöyle bir tılsım kralımız var. Bunların arasına giren kart ise şeytan kartı. Baktığınız zaman ikisinin arasına girmiş ve iki durum arasında kalmış kova burçları da olabilir. Hani iki ilişkinin arasında ne yapacağını bilemeyen kova burçları da olabilir. Bunlar da e, artık yavaş yavaş karar vermeye geçme zamanı gelmiş. Hani yalan bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi kandırıyor da olabilirsiniz derim. Şimdi İmparator kartıyla organizasyon, mantık, kuruluş, disiplin ve liderlik özellikleri taşıyacaksınız. Savaşacaksan dilinle değil aklınla bu savaşı kazanırsın. Seni duyuyorsa bağırmak sadece boğaz çakranı yorar. Seni duymuyorsa bağırmak sadece boğaz çakranı yorar. Bazılarıyla gerçekten konuşarak değil, konuşarak kendinizi ifade edip veya anlatamazsınız, bağırarak da anlatamazsınız. En iyisi aklınız ve mantığınızla savaşmaktır. Kova burçlarına aslında mantığınla savaş diyor. Ee, bu duruma da kova burçlarının dikkat etmesi gerekiyor. Evet, genel yorumumuz bunlardı arkadaşlar. Şimdi gelelim. Aşk. Hey aşk diyelim ve başlayalım aşk yorumlarınıza. Bakalım aşkta bizi neler bekliyor? Hangi durumlar içerisinde olacağız? Gene enerji kartlarımı kullanmak istiyorum. Çok seviyorum bu Efsun Tarotların enerji kartını gerçekten. O kadar gerçeği yansıtıyor ki. E, çok mutluyum bu kartı hazırladığım için. Kendime özel yaptırmıştım. Ve gerçekten de kendimi iyi hissediyorum. Cevap, sorularıma cevap buluyorum. Evet, aşkla alakalı sorular soracak olan varsa arkadaşlar hemen sorularını sorsunlar. Bakalım aşk hayatında kova burçlarının neler gerçekleşecek Mayıs ayında.
Hemen şöyle enerji kartımdan Kova burcu için aldım. Ne durumda ilişki? Hemen de şöyle aldım. Evet. Bir tane de partner için alalım. Bakalım karşı tarafın duygu durumları nedir? Ne durumda? Hemen onun duruşuna bir bakalım. Bakalım ve bakalım. Duruşuna bakalım. Karşı taraftaki partneri. Evet. Hemen kart dizilimimi yapıyorum. Kova burçları için, aşk hayatları için. Evet. Devam kartlarını gene bundan yapacağım. Bunun enerjisi çok yüksek bir kart bu arada. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, sorularımı bununla devamını açacağım. O çok güzel. Bir grubun gayet durumu iyi. Bir grup beklemede. Bir grup ego savaşında. Söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Bir grup tamamen ee, yoksunluk kıvamında. Evet. Buradan bütün kova burçları teker teker geldi. Şimdi arkadaşlar bir grubumuz var. Büyücü kartıyla beraber geldi. E, ve başarı kartıyla beraber geldi. Yeni barışmış olanlar ya da böyle barışma aşamasında olanlar e, artık kötü günlerin sonu e, ölüm kartıyla beraber büyücü kartı ve başarı kartı geldi. Bununla beraber kötü günlerin sonuna doğru artık gelinmiş. Bundan sonraki aşama ne olur dediğimiz zaman kılıç yedilisi, bazı durumları tekrardan yaşayabilirsiniz. Hani şöyle bir şey var. İlişkide başlıyorsunuz ama başlarken her şeyde bir takım konuşmaların yapılması gerekiyor. Çünkü muhtemelen bir aldatma olayı olabilir veya hoşlanmadığınız bir hareketi sürekli partner tekrarlayabilir. Ve bunu konuşmadan barışmak, direkt hadi barışalım bitti tamam hadi devam ediyoruz demekle devam edilmiyor arkadaşlar. Çünkü bu ilişkinin sıkıntılı zamanları olmuş. Sanki böyle en zor gününde yalnız bırakılmışsın ama arkadaşların sayesinde de tekrardan araya bir dönüş olmuş veya da tamamen olacak.
Ve durum iyiye gidecek, okey. Ama e, şöyle söyleyeyim sana. Zaten bu insan gitmek istese de gidemiyor. E, hep bir gözü sende, e, kupaları böyle dizmiş dizmiş dizmiş, aslında son raddeye gelmiş. Bu insanın işiyle de alakalı bazı, ailesel de işiyle de alakalı da bazı problemler olabilir. O da aslında düzeliyor. Hani yalan diye yakaladığım bir şeyler varsa bu mecburiyetten kaynaklanan bir durum olmuş. E, o yüzden üzülmemeni tavsiye ediyorum. Hani yeni barışanlar ya da barışma aşamasında olanlar için. Şimdi bir grubum var ki kupa yedilisiyle beraber zaman kartı geldi. Yani aslında seçim yapma e, durumundasın. Yani bu kişi, bu ilişki olsun mu olmasın mı, bir ilişkiye gireyim mi girmeyeyim mi? E, veya bu kişi doğru bir kişi mi benim için diye soruyorsan, evet, bu kişi e, seçeceğin, tercih edeceğin, kalben, ruhen istediğin kişi kılıç kraliçesi olarak geldi. Yani bu kılıç kraliçesi biliyorsunuz tarotta cinsiyet yoktur. Bu kraldır ya da kraliçedir size göre, sizin enerjinize göre, karşı tarafın enerjisine göre. Fakat ben burada gördüğüm şeyi söyleyeyim size. Evet, biraz zor bir ilişki olacak. Sen de bundan tedirginsin. Karşı taraf çok zeki ama bunun altında ciddi anlamda aşk var. Ruhun çekiliyorsa kesinlikle kabul et. Aslında bu kartın üstüne çekmek istemiyorum ama aynen tekrardan para yedilisi geldi. Yani seçim, evet çok kararsızsın, çok böyle ikilemdesin ama kesinlikle ee, karşı taraf sana ulaşmanın bir şekilde yollarını bulmak, e, bulmaya çalışıyor diyebilirim. Peki e, nasıl gidecek, devam eder mi bu ilişki dediğimde de para dörtlüsü geldi. Yani gizli saklı bir şey tutmazsan sen, hani böyle e, seçim gerçekten yapma, yani yaptın ama mesela karşı tarafa duygularını rahatlıkla açmazsan hani sıkıntılı bir dönemden de geçebilir bu ilişki. Ama sonuç itibariyle Asa dörtlüsüyle beraber ruhen resmen birbirinize yansıtacağınız bir ilişki olacak arkadaşlar. Kesinlikle ruhunuzun istediği kişiyi gönül rahatlığıyla seçebilirsiniz. Seçim size ve karşınızdaki insanın da çok zeki olduğunu unutmayın. Evet, burada bir tılsım şövalyem ve ego kartım var. Ego kartımda ay sürecim var. Şöyle bir zaman sürecim var. Biraz bazı şeylerin zamana bırakılması gerekiyor. Karşı taraf teklif, barış için teklif gönderecek. Ee, peki e, sizin duruşunuz burada imparatoriçe gibi duruyorsunuz. Aslında biraz karşı taraflı, burada ego kartı her iki tarafında birbirine karşı ego gösterdiğini söyler. İkisi de çok rahat bir biçimde duruyor. Biri imparatoriçe olarak geldi, biri kupa dokuzlusu. Peki gerçek duygu durumları nedir diye sorayım. Bir kartıma bakalım. Gerçekte duygu durumları. Ermiş kartı aslında her ikisi de ruhen birbirini arıyor diyor.
Ee, şimdi bu sürekli ego çatışmasında olan arkadaşlarımız var çevremizde. Sürekli bundan dolayı kavga edip tekrar barışan, birbirini tekrar işte stoklayan, işte hediyeler gönderen, çiçekler gönderen varsa her iki tarafta aslında ruhen çok rahat, birbirinin uyumlu olduğunu, birbirine tam olduğunun farkındalar. Ama e, ister istemez iş yerinde bir tedirginlik, bir yorgunluk var. Bu da bir söz konusu. Şimdi buraya geldiğim zaman arkadaşlar ego kartını bitirdim. Şimdi tekrar hepsini teker teker söyleyeceğim ama hızlı hızlı geçiyorum şimdi. Hava grubundan ve ay kartım geldi. Yani sert bir erkek veya sert bir kadın, mizacı çok sert, sözleri çok keskin, o kadar çok kafan karışmış ki etraftaki insanların da çok fazla dedikodusunu duyup yorulma söz konusu ve elinde net bir inandığın bir konu var. Doğruluğuna inandığın bir konu var. Evet, söylenmiş, ürküyorsun, korkuyorsun bu ilişkiden ama ciddi anlamda net başlama enerjisi var. Korka korka ama sonu yıkım. Böyle bir insan varsa, tekrardan barışmayı düşünüyorsan, e, sözleri sana diken gibi batıyorsa, yoruyorsa seni, karşındaki insan net net sana diyor ki ben buyum. İster böyle kabul et, ister etme. O da senin mevzun diyor. Sen buna rağmen karşı tarafı kabul edersen zaten gene aynı yıkımları üst üste yaşayacaksın. Bu hayat tarafından sınanman. Evet, kesinlikle para beşlisiyle beraber kesinlikle ayrılık net. Net ve bu sefer yıkım süreci çok da kolay olmayacak, çok da basit olmayacak Kova burcu. O yüzden e, bu özellikle böyle on sekiz, on altı, yirmi beş yaş, otuz yaş arası için söylüyorum. Çünkü bu genellikle duygu durum sıkıntısına onlar düşerler. Sert böyle mizaçlı e, adamları bu yaş grupları biraz daha tutar. Ama bu ilişki tutmaz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Diğer ego kartında olanlar da her ikinize rahatsınız. Her ikinizin de koltuğu birbirinden rahat. Hiç çatışmaya girmenize gerek yok. Aslında güzel bir ilişki, destekli bir ilişki, enerjisel olarak da birbirinizi tutan bir ilişki. O yüzden ego gösterip de birbirine karşı sen haklıydın, hayır ben haklıyım, hayır ben haklıyım demek yerine oturup o meseleyi bir masada halletmeniz daha mantıklı olacaktır bence. Diğer kartım zaman kartıyla kupa yedilisiydi. E, bu kartımda da seçim yapma, e, seçim yapmaya çalışıyordun. Ee, arkadaşım, Kova burcu arkadaşım, seçim yapmaya çalışan, acaba bunun teklifini kabul edeyim mi etmeyeyim mi diyen.
Veyahut yani bununla barışayım mı barışmayayım mı diyen. Bir kere enerjim yüzde yüz uyumlu. Yani e, burada ben e, ayrılmış insanı görmüyorum. Sadece kabul etmek için e, kendine bir süre tanımış veya da teklif etmek için bir süreç tanımış. Yani biraz zaman vermiş kendisine ama o zaman da olmuş. Karşındaki insanın zekası seni ürkütüyor, korkutuyor olabilir. Hala hareketi, tavrı senden daha olgun veya senden daha e, yıpratıcı, yani yıpratıcı derken bu beni üzer mi kısmından korkuyorsan, çünkü bu kart aynı zamanda seçimlerle beraber etrafında da farklı insanların olduğunu da gösterir. Yani farklı seçeneklerin olduğunu gösterir ve bu seçeneklerin içinde yılanı da vardır. E, sürekli kaos yaratacak olanı da vardır. Yani duygusal olarak yoracak olanı da vardır. Ama gel biz ya gülü seçelim ya kalbi seçelim. Ya böyle uç ya da mis gibi kokusunu al diyeyim, diyeyim sana. Ve kesinlikle seçim aklındaki, ruhundaki her kimse seninle zaten ruhu bağdaşıyor. Ruhen birbirinizin çekimi var. Kesinlikle teklifini kabul etmeni öneririm. Şimdi bu başarı dedik, e, evet, bir ilişkide tekrardan küsüp barışıp küsüp barışıp yapanlar, e, hatasını anladı mı anlamadı mı diye soranlar, tekrar o hata yapar mı diyenler. E, arkadaşlar bu ne yaparsa yapsın başarı kartıyla büyücü kartı gelenler, evet bu kart bana uyumlu diyenler için söylüyorum. Yani bu ne yaparsa yapsın siz hep affedersiniz. O ne yaparsa yapsın, ne, ne kadar giderse gitsin geri döner. Çünkü bu ilişkinin anatomisini böyle çizmişsiniz ve bu şekilde başarılı bir ilişki elde etmişsiniz. Çünkü herkesin gidiş yönü farklıdır. Fakat herkes bir yola gider. E, farklı yönlerden gitmesi o yolda buluşulmayacağı anlamına da gelmez. Bütün yollar aslında bir yola çıkar. O yüzden e, bunda da sıkıntı görmüyorum işin açıkçası. Burada tek sıkıntılı hava, en son e, hava beşlisi, yani böyle sürekli yıpratan, sürekli kaos yaratan, sürekli e, tekrar tekrar sadece kendi döngüsünde, sadece kendini düşünerek, sadece kendi belki de cinsel isteklerini, belki maddi isteklerini karşılatmak için veya karşılamak için e, karşısında tutan kişiden bahsediyorum. Kesinlikle yıkım var. Evet, tekrardan gelir mi? Evet gelir ama menfaat için gelir diyebilirim. Bakalım genelin enerjisine ne taşıyoruz? Evet, bu kayımı bırakmak. Evet, birinci kart seçeneğinde aslında e, iki yüzlü olan partner e, veya iki yüzlü davranmak zorunda kaldığınız durumlar e, sizin için artık sona eriyor. E, artık sevimli, daha böyle değişken, daha böyle eğlenceli bir haline geleceksiniz. Ve gerçekten kolektifin çoğunluğu Artık kendinden ödün vermeden e, daha e, adil bir şekilde, kendine adil bir şekilde e, savaşarak devam edecek. E siz nasıl rehberleri dinliyorsanız bizim gibi, o karşı tarafın da enerjisinde rehberler var. Hani dinliyor, birilerinden tavsiye alıyor, dinliyor veya bizler gibi insanları dinliyor. Ama kesinlikle o da yolunda ilerlemek için, size doğru gelebilmek için, yönünü, pusulasını bulmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ihanet edenleri de şöyle bir üç kart seçeceğim. İhanete uğrayanlar, bana ihanet etti mi, ediyor mu? Gerçekten ben şimdi ayrıldım ama bundan bana gerçekten ihanet etti mi diyenler için şöyle bir üç kart seçeceğim sadece <clears throat> ve yorumlayacağım. Evet, bazı kısımlar için ihanet var mı? Şöyle bir bakalım. Tılsım Kraliçemiz bize siz misiniz yoksa bir e, başka bir kadın mı? Hemen soruyorum. Evet, burada aşk var arkadaşlar. Aldatıyor mu beni diyenler, böyle bir şey yakalamayanlar, sadece böyle işte çok paranoya yapanlar için aşk geldi. Kesinlikle Tılsım Kraliçesiyle beraber yüzde yüz aşk var, size aldatmaz bu adam. Şimdi tılsım ikilisi için tılsımlar geldi sürekli. Evet, aslında mola istiyor. Ayrılık değil veya aldatma işiyle değil kova burçları. E, genelinizde zaten çok aldatma da çıkmadı. Yani e, denge istiyor. İlişkide denge istiyor. Sanki bu dengeyi biraz kaçırmışsınız. Kaçırınca biraz demiş mola. Biraz bana mola ver. Hani biraz dinlenelim. Biraz ilişkinin eforu e, tekrar yenilensin. Şarjı tekrar dolsun diyor. E, tılsım kralı net. Bakın tılsımlardan gittik. Hep tılsım çektik. Aslında hep net. Kova burçlarının net bir dönemi Mayıs ayı. En güzel dönemlerinden biri bence. E, her şey net olacak onlar için. Evet, haber bekleyenler, aldatma var mı diyenler, hayır aldatma yok arkadaşlar. E, haber bekleyenler, Tılsım Kralı'ndan haberiniz geliyor. E, yani sevindirici haberleriniz de sizinle beraber olacak. E, Kova burcunun genelinde ben aldatma görmüyorum. Aldatmayı görenler de zaten şurada ay kartıyla beraber en son söylediğim, yorumunu yaptığım kart diziliminde e, kendisine varsa orada vardır. Diğerlerinde ben sıkıntı görmüyorum. Bu bana uyumlu dediğiniz her neyse e, genellikle toprak gruplarıyla bu ara iyi anlaşacaksınız kovalar. Ona göre şansınız açık. Ayınız güzel olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.